Herkese selamünaleyküm. Gece yolculuğundayız. Ne yapıyoruz? Hyundai ile ilgili, yol performansı ile ilgili, yakıt sarfiyatı ile ilgili videolar yapıyoruz. Ona ekstradan bir de hızlanma ile ilgili video yapalım. Nasıl topukluyor, nasıl kalkıyor, nasıl gidiyor? Accent Blue'ya bir bakalım. Çok kasmayacağım. Yani 3000 devirlerde falan gezdireceğim arabayı. Bakalım. Şöyle araç yolu görüyoruz. Şöyle bir düz yapalım. Evet. Gaz diyelim şuna. Evet, Hyundai Accent Blue kaç saniye arkadaşlar? Bakın. Neyse, ayağımızı gazdan çekelim. Araba uçacak. Bırakalım, yeter bu kadar. Kaç saniye? Yüzü buldu. Gören görüyor, Accent Blue arkadaşlar. Hafife alınmaz, kesilmez bir güç var altında. Ben bu kadar diyorum. Arabaya binmeyenler Accent Blue ile ilgili yorum yapmasınlar. Arkadaşlar, bu araba yaklaşık 7-8 saniyede ibreye yüze koyuyor. Yokuş da olsa tırmanıp gidiyor. Ben arabayı şu anda hızlandırdım ve bıraktım, gördünüz. Sadece diyeceğim bu kadar. Tartışılmaz güce sahip bu araçlar. Benimki 128 PS. 2013 model. Arabanın kilometresi ortada. Neyse, şöyle kapatalım mı? Kapatalım. Yolumuza devam edelim. Herkese keyifli sürüşler dilerim.